Bildiğiniz, bildiğiniz üzere free to play. Ee, şu an maça giriyoruz. Arkadaşlar maç on dakika sürecek video. Neden dersiniz? E, video programı banlayacağım ol, ol, olduğu için on dakika çekebiliyorum en fazla. Bildiğiniz e, ücretsiz sınırsız video çekebilen bir program varsa yorum olarak yazarsanız sevinirim. Videoyu tek başıma çekiyorum. Hiç kimse olmayacak. Evet. Sınıfımız Medic. Medic sınıfının özelliğini anlatmak gerekirse e, arkadaşlarına ve kendine, kendine can basar ve ölen arkadaşları şoklayarak kaldırabilir. Bu genellikle P V E modunda, yani botlarla oynarken çok işe yarıyor. Ölen arkadaşlarınızı canlandırdığınız için. Birazdan maç başlar. Gördüğünüz gibi maç başladı. Oyunun e, özelliklerinden bahsetmek gerekirse mesela C. C'ye bastığınızda Chrys'ta olan bir özellik olan ekipman ekleme gelir. E, maçtayken aktif olarak ekipman eklenir. Yani şöyle. Bu arada da onları da bot deyip geçmeyin. Gerçekten zorlular. Özellikle de yüksek zorlukta,
Yine oyun.
neyse. Özellikle de yüksek zorlukta e, çok zorlu oluyorlar. Bunun gibi. Şu an yüksek zorlukta oynuyorum. Hadi yapma bana bunu. Öl lan. Pompalılar gerçekten, pompalılara gerçekten dikkat etmek gerekiyor. Hemen şöyle kendime de bir can basayım. Ama şu, ama şu arkadaşı da kurtaralım. Aha biri öldü. Hemen kaldırayım ben onu derken ben de ölmeyeyim. Neyse ben kendime bir can basayım da ilk. Kaç adam? altı adam vurmuşum. Birinciyim. Güzel. Hoş. Evet, şimdi asıl zorluk burada başlıyor. Zaten bundan öncekiler basit. Asıl zorluk burada. Burada adamlar bizi yiyecek. Daha merdivene adım atar atmaz benim yedim be. O derece yani. Şöyle aradan aradan gel. Düşmanımız, düşmanımız Black World. Biz Warface'iz. Warface olarak geçiyoruz. Oyun hikayesinde de bu böyle. Warface'ler ve Black World'lar birbirlerine düşman.
O şuradakine bir can basayım. Aha öldü, vallahi öldü. Canlandırayım ben onu. Hemen şöyle şoklayarak canlandırabilirsiniz. Tabii ki de medikseniz. Canlandırayım derken ben öleceğim ya. Özellikle de böyle maplarda bu çok işe yarıyor. Medik olmak. Ha, şu sniper'ı tek başına bırakmışlar. Yazık herife. Kim veriyor ona can ya benden başka? Oğlum bir durun ya. Haha vallahi bastılar. Öldü lan herif. Canlandırır. Hemen şöyle şoklayarak canlandıralım. O şurada gördüğünüz yeşil noktaya ulaştığınızda canınız, merminiz, ölen arkadaşlarınız canlanır. Her şey fullenir. Allah geri kaç. Pompalılara gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. Vallahi bir vuruşta gebertirler ha. Affetmez. Gel la buraya. Nesin sen? Ne yapsın dermiş gibi. Nasıl ya? Duvarın arkasından mı öl şey oldun? Ya sen o herife niye can basmıyorsun? Aman niye şoklamıyorsun? Şöyle bir canımı da fullerim. Ne oldu? Makina. Anam anam ne oldu lan sana? Oyun Rusça. Daha kapalı beta daveti gelmedi. Kapalı beta daveti geldiğinde oyunu tamamen inceleme videosu çekeceğim. Menü anlatım falan. Ben seni var ya. Ben öldüremedim. Kaç. Kaç vallahi öleceğim. Al. Ölen arkadaş gitti artık. Vallahi gitti. İyi anlandıramadım da. Bari bunu canlandırak. Mediklerin canlanması lazım.
Bilmem biri var mı? Üç kişiyiz. Aha makina. Öldürün lan şu makinayı. Allah. Kendimi şoklayayım. Hemen şöyle bir can vereyim. Maç bitmez. Kesin gibi bir şey yani. Öldürdüm mü lan? Helal. Evet, tabancayla herif öldürmüş. Buradan sonra herkese bir canlayayım. Gel lan buraya al. Abi basın. Bastılar. Böylece. Ne haber lan? Kasmaya başladı. Harbi bayağı kasıyor. Videodayız ya. Kimin cana ihtiyacı var? Senin mi? Ah yavrum. Abi dur. Sana can vereyim, bana mermi ver. Oldu mu? Assault. Oh, assault. Assault'un da arkadaşlarına ve kendine mermi sağlar. Ay, şimdi asansöre bineceğiz. <laughs> Ben onu öldürdüm, o beni yere düşürdü. Allah'ım. Aha, işte burası çok zor. Neden? Çünkü burada asansörle çıkarken her katta bize adamlar bulacak. Sen gelsene hadi. Zaten görürsünüz. Herkesin canı full mü? Herkese mermi var sende. Gördüğünüz gibi. Evet. Can bas, can bas, can bas.
Ne biçim vallahi tavır yapmış.
Aha bazuka atacak. Aha vallahi az daha bazuka atıyordu, zor kurtuldum. Aha öldüm. Vallahi öldüm. Ne yapacağım lan? Aha medik canlandırdı. Helal Adanalı Celal. O ne, bu adam burada mı kaldı? Git lan. Bir an mermim bitti zannettim. Tamam. Oyunun zor bölümü bitti.
Şu an herkes de canlandı. Ölmeyen hiç kimse yok. Onu da söyleyeyim. Herkes ölmüş. Bak gördüğünüz gibi. Yani ölmüş derken ölüp yeniden canlanmış ama işte. Bu robotu arkasından vurmanız lazım. Arkanızdan arkasından vurmadıkça ölmez. Önünden vurmanız hiçbir fayda etmez. Vallahi yiyecek beni. Gel. Çık çık. Aa. Anam geliyor. Çık çık. Onun onun mermisi bittikçe. Sen arkanı dönsene mi? Kanka bir arkanı dön.